Also von der anderen Seite kommt auch gerade gar nichts.
E, Firestick için e, öncelikle yapılacak işlem Downloader'ı yüklemek. Tekrardan Downloader'ı yüklemek için arama tuşuna, ana sayfadaki arama tuşuna tıklıyoruz ve buraya Downloader yazdığımızda aşağıda zaten çıktı, görüyorsunuz. Şu Downloader'a tıklıyoruz. Ee, kavun içi renkte görmüş olduğunuz bu Downloader e, programını öncelikle yüklüyoruz. Bastığımızda yükledikten sonra ayarlar sekmesine gidip e, aşağıda My Free T V'ye gidiyoruz. Burada About açılan ekranda Fire T V Stick dört K'ya dört ke-, yedi kere peş peşe seri bir şekilde basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aşağıda e, ihtiyaç kalmadı gibi bir şey görüyoruz. Daha sonra buradan tekrar geri çıkarak e, normal şeyimizi yüklüyoruz. Programlarımızı yüklüyoruz. Şimdi size e, bir A P K yüklemeyi göstereceğim. Sadece e, A P K yüklemeyi, A P K yükleneceğini göstereceğim. Geri tuşuyla geliyorum. E, programlar kısmına tıklıyorum. E, burada Downloader, Downloader'a tıklıyorum. E, bir A P K daha yükleme göstermek istiyorum. E, tekrardan Downloader'ı açıyorum. Downloader'ın yukarıdaki menüsünü e, siliyorum tamamen ve buraya altmış dokuz otuz sekiz otuz iki. Git diyorum. beş saniye bekledikten sonra açılan sayfada aşağıya iniyorum fareyle. Dosyayı indir diyorum. Bu şekilde indirme başlıyor. İndirdikten sonra e, install ediyoruz. Install yaptıktan sonra geri tuşuyla tekrardan e, dosyayı silmeyi unutmayın. E, açılan programları e, güle güle kullanın.